Herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir konumuz var. Bugün bilgisayar sahibi herkesin az çok bilmesi gereken ve hayatında en az bir defa tecrübe ettiği ya da etmesi gereken önemli bir konudan bahsedeceğim. Bugün size U S B üzerinden bilgisayara işletim sistemi nasıl kurulur, sıfırdan format nasıl atılır ya da yeni toplanmış bir bilgisayara işletim sistemi nasıl yüklenir onu göstereceğim size. Bu hiç zor bir şey değil, gayet kolay bir şey aslında. İhtiyacınız olan sadece üç şey var. Bunlardan biri benim elimde görmüş olduğunuz gibi sekiz gigabayt kapasiteli, minimum sekiz gigabayt kapasiteli bir U S B flash disk. Ee, tabii ki bunun dışında çalışan bir bilgisayar ve Rufus programı. Ee, ben genellikle sıfırdan bir bilgisayar işletim sistemi kurarken ya da temiz format atarken Rufus kullanmayı tercih ediyorum. Ee, bu programı internetten bulabilirsiniz. Bedava bir programdır. İstediğiniz gibi indirip kur-, kurabilirsiniz. Onu kullanarak bilgisayarınıza sıfırdan çok temiz bir format atabilirsiniz. Ben de size şimdi bunun inceliklerini göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Gerçekten çok basit bir iş. Herkes bu videoyu izleyerek bilgisayarına format atabilir, temiz kurulum yapabilir. Ya da yeni topladığı bilgisayarını ya da parçalarını değiştirdiği bilgisayarına sıfırdan yeni bir Windows kurabilir. İşlem sadece Windows on için değil, Windows sekiz, yedi ve önceki sürümler için de kullanılabiliyor. Çok basit bir yöntem. Lafı fazla uzatmayalım ve U S B'mizi elimize alıp başlayalım. Bilgisayarımıza Windows kurulumu yapmadan önce ilk yapmamız gereken şeylerden biri bilgisayara Rufus programını indirmek. Ee, başta da söylemiştim bunu. Rufus programı ücretsizdir. İnternetten istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Zaten uzun zamandır bilinen, yılların bilindik bir yazılımı olduğu için herhangi bir sıkıntısı da yok. Kendi sitesinden girip bunu indirebiliyorsunuz. İlk etapta ben Rufus'u tıklıyorum ve sistemi açıyorum. Açıldı. Açılışta sizin şu anda hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İlk başta aygıt yazan kısımda kullandığımız, bilgisayara taktığımız U S B bellek görüyor mu? Ben buradan kontrol ediyorum. Evet, görüyor. Benim taktığım U S B belleği şu anda görüyor. Hiçbir ayarı ellemeniz gerekmiyor. Çünkü biz şu anda Windows atacağımız için burada BIOS, U E F I o işlere girmemize hiç gerek yok. Bunun genellikle hep M-, M B R olması lazım. Dosya sistemi FAT otuz iki tamam. Birim boyutu byte, bunlar da tamam. Birim etiketi de tamam. Bu noktada yapmanız gereken şey çok basit. Şu. Free dosyasının yanındaki C D ikonuna tıklıyorsunuz ve benim daha önceden indirdiğim Windows on işletim sisteminin I S O formatı burada duruyor. Ee, Windows on işletim sistemini isterseniz Microsoft'un sitesinden de alabilirsiniz. I S O formatında satın alabilirsiniz. Veyahut da torrentten indirebilirsiniz. Cracklenmemiş bir versiyonu. Kurulumu bitirdikten sonra da bir internetten bir ürün anahtarı, bir key alıp onu lisans hale getirebilirsiniz. Size tavsiyem korsan program kullanmayın. Bu işi yasal olarak halletmenin bir sürü yöntemi var çünkü. Dediğim gibi benim daha önceden indirdiğim burada bir Windows on var. Ona tıklıyorum. Aç diyorum. Şu anda onu o tarafa attı ve bu I S O yansıması haline gelmiş durumda. Başlata bastığım andan itibaren Tabi burada size önce uyarı veriyor. İşte içindeki bütün veriler yok edilecek. Hiç problem değil. Bunu da baştan size söyleyeyim. O U S B bellek içinde eğer daha önceden bir dosya varsa, önemliyse onu yedekleyin. Çünkü bu işlemden sonra onun içindeki her şey silinecek ve U S B belleğiniz artık bir Windows ön yükleme aygıtı haline gelecek. O yüzden ben buradaki uyarıya tamam diyorum. Çünkü o belleği ben daha önce biçimlendirmiştim. İçinde hiçbir önemli dosyam yoktu. Ve şu anda taktığımız, bilgisayarımıza taktığımız U S B belleğimiz, e, bir ön yüklemeli Windows aygıtı olmaya başladı. Barın dolmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra ise bilgisayarımızı kapatıp açıp BIOS'a geçeceğiz. Rufus'taki biçimlendirme işlemi tamamlandı. Ben şimdi size sırayı bir daha göstereyim, bir daha anlatayım size. Önce Rufus programını kuruyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Çalıştırdıktan sonra karşınıza bu ekran çıkacak. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Önce aygıt kısmına bakıyorsunuz. Burada başlangıçta sizin bilgisayara taktığınız U S B cihazı görüyor mu, göremiyor mu ona bakıyorsunuz. Görüyorsa problem yok, görmüyorsa buradan aradan bakıp onu bulup seçebiliyorsunuz. Buraya, buraya, buraya hiçbir şekilde dokunmanıza gerek yok. Sizin dokunmanız gereken tek kısım açılış diski oluşturma yöntemi yazan yerin sağındaki bu C D ikonuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra da Windows'unuzu seçiyorsunuz. Bu arada yüklediğiniz Windows işletim sisteminin I S O formatında olması çok önemli. Eğer I S O formatında olmazsa bu işlem işe yaramaz. I S O formatında internetten, torrentten ve Microsoft'un resmi internet sitesinden bu formatta bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi korsana karşıyız. Neyse, işlemimiz tamamlandı. Artık bilgisayara taktığımız sekiz gigabaytlık U S B flash diskimiz bir ön yüklemeli Windows diski haline geldi. Ben bunu kapatıyorum. E, flash diskim hala bilgisayarda takılı, ona dokunmayacağım. Şimdi bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Şu anda bilgisayarımın BIOS'una girdim, U E F I BIOS'una girdim. Bütün BIOS'larda boot menüsü vardır arkadaşlar. Hepsinde boot menüsü ya da boot diye geçer. Bende boot menü F sekiz olarak görünüyor. Buna basıyorum ve karşıma nerelerden boot etmem gerektiğini gösteriyor. Bütün, e, BIOS'larda az çok burada bu liste çıkacak karşınıza. Bakın burada gördüğünüz gibi işte hard disklerimi görüyor. Bunun dışında işte benim U S B aygıtımı görüyor. Fakat ben o U E F I formatına soktuğum için şu alttaki son linke tıklamam lazım. Şimdi ben eğer ona tıklarsam benim bilgisayarım kendisini restart yapacak ve Windows kurulumu başlayacak. Bazı bilgisayarlarda da bunu tıkladıktan sonra değişiklikleri kaydet ve kapat seçeneği çıkar. Değişiklikleri kaydet ve kapat seçeneğini tıkladığınız zamansa bilgisayarınız kendisini kapatır. Tekrar açılırken takılı olan U S B'den, e, boot etmeye başlar ve işletim sisteminiz kurulmaya başlar. Ben işlemi burada bırakıyorum. Daha ötesine geçmiyorum çünkü bilgisayarımdaki işletim sistemiyle bir sıkıntım yok. Ona dokunmayacağım o yüzden. Ama siz sıfırdan bir kurulum yapacaksanız ya da dediğim gibi yeni toplanmış bir bilgisayara ilk defa işletim sistemi yüklüyorsanız bu aşamada seçtiğiniz ve kullandığınız U S B diske tıklıyorsunuz Ya bilgisayarınız durumuna göre kendisini restart yapıp oradan başlayacak ya da değişiklikleri kaydet ve kapat seçeneğini sunacak size. O zaman tıklayacaksınız ve bilgisayarınız açılırken Windows kurulum işleminiz başlayacak. Ben burada bırakıyorum. Gördüğünüz gibi her şey çok basit. Rufus programıyla herkes ama herkes format atabilir. Sıfırdan işletim sistemi kurabilir ya da yeni toplanmış bilgisayara Windows kurulumu yapabilir. İşlem son derece basit. Dediğim gibi size sadece Rufus lazım. sekiz gigabaytlık düzgün bir U S B flash disk lazım. Bir de dediğim gibi elinize bir tane de Windows dosyası lazım. Bir Windows işletim sistemi dosyası lazım. Ama bunun altını tekrar çiziyorum. I S O formatında bulmak zorundasınız. Eğer I S O formatında olmazsa işletim sistemini kuramazsınız. Ki zaten her yerde de bunu I S O formatında buluyorsunuz. Neyse. Size bugün güzel bir şey öğrettim sanırım. Böyle üç ayda bir bilgisayarcıya otuz lira kırk lira kaptırmaktan kurtardım size sanırım. İnşallah bu bilgi işinize yarar. Ben bunu yıllardır kullanıyorum ve şu güne kadar hiçbir sorun yaşamadım. Ve yaşayacağımı da pek zannetmiyorum. Neyse, bugünlük bu kadar. Mavi ekransız günler diliyorum. Beni takip etmeye devam edin. İyi günler.